Sahada gezip de gördüğümüz Karaköprü'de artık sosyal alanlar, yaşamın niteliği değişiyor. Gerçekten gençlerimiz yapmış olduğumuz sem sahalarında, spor sahalarında spor yapıyor. Gençliğimiz yine gençlik merkezinde birçok aktiviteyle tanışmış. Yine Akbayır Mahallesi'nde yapmış olduğumuz yeni spor alanı faaliyete geçmek üzere. Şenevler Mahallesi'nde yapmış olduğumuz spor merkezimiz hemen hemen yüzde yüzü bitmiş durumda. Çok yakın bir tarihte açılışını gerçekleştireceğiz. Dere peyzaj alanında üç tane sem sahası, üç tane tenis kortu, üç tane basketbol, üç tane de voleybol sahasıyla adeta Karaköprü'de sosyal, sporsal yaşamlar bir bir yeri buluyor. Kadınlarımız artık kadın merkezlerimizde, kadın kültür merkezlerimizde ve yine kadınlar için yapmış olduğumuz halı dokuma merkezlerinde çalışıyorlar. Bu da ekibin artık toplumun her kademesinin ihtiyacını yerine getirdiği, bu çalışmada son sürat bir şekilde uyguladığını gösteriyor. Emeği gösteren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onlara başarılar diliyorum.
Dedim şurada. Böyle.